Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün hava mükemmel ötesi. Kuşları attık. Bak ilk postalar inmiş. Bu ne la? Ha, dolapçı. Kuşlarımız uçuyor. Bugün hava son derece güzel. Şortunu al denize git hesabı. Bugün kuşların banyo günü arkadaşlar. Evet. Banyo sularını hazırladık. Çok az da bitireci attım. Evet, kuşlarımız şimdi çıkacak. Önce yerdeki yemleri yiyecek. Sonra banyo yapacak. Şu dolapçı daha yeni yeni dönmeye başladı. Şimdi inşallah bir şov yapacak. Evet, başlıyor. Daha yeni yeni. Öbürkü çok güzel dönüyor ama vuracaksın lan. Vuracaksın lan. Ama akıllı. Direkt buraya iner. Aa, bir tane mardin uçuyor. Ha, bizim kuş mu o ya? 2. Valla şu anda ileride bir kuş uçuyor ama bizim mi? Mardin o ya. Aynen o Mardin. Herhalde şu Emrah'ın kuşu o. Dün aramıştı beni bir Mardin kayıp diye de büyük ihtimal o. Kayboldu zaten. Bakın uçuyor şu an. Nasıl gösterebilirim size? Bakın orada uçuyor. Evet, neyse. Biz kendi işimize bakalım. Evet. Baskamız girdi. Güzel havaları değerlendirin arkadaşlar. Yeni gelen bir baskamız var. Şu anda yem yiyor ortada. Onu da size yakından göstereceğim. İstanbul'dan Umut Keten kardeşim gönderdi sağ olsun. Şu erkeği.
Gördüğünüz gibi. İnanılır gibi değil. Yavru baskamız büyüyor. Burada. Bugün doyurmamışlar. Buradakilerin durumu ne? Aha, bu da böyle oldu. Maşallah büyümüş bu. Şunları da bugün salalım. Eşe attık. Gitmiş kelebekle eşe almış şu. Ben de bunları mecbur buraya kapattım. Ama bugün çıksınlar. En azından banyo yapacaklar. Hadi yapın bakalım ya. Görelim. Ulan sen ne zaman girdin içeri? Biz bunu atmadık mı ya? Hadi gel gir. Çıkma. Hadi sen de gir. Gir gir gir. Hadi bir duş yapın bakalım. Aha, Bella'ya bakın. Ne oldu? Gel. Kümes de açık gel. Hadi gel. Akıllı olacaksın. Sabah biraz fırça yedi de. Arkadaşlar bu aralar İstanbul'dan uzağız. İnşallah İstanbul'daki, İzmir'deki, Bursa'daki, Balıkesir'deki yakın dostlarımız iyidirler. Buradan herkese selamlar arkadaşlar. Tüm Türkiye'de izleyen, bizi takip eden, seven tüm dostlara selam olsun bu arada. İnşallah şu virüs günler geçtiği zaman dost ziyareti yapacağız. İl il, ilçe ilçe gezeceğiz Allah nasip ederse eskisi gibi. Şimdi virüs çoğalınca biz kendimizi Sinop'a attık. İki tane çocuğum var biliyorsunuz. Eşimin de kafası rahat değildi. Biz de kendimizi Sinop'taki eve attık. Kuşları da buraya getirdim. Bir de köpeğimiz oldu. Şimdi burada önümüz açık, istediğimiz gibi hareket edebiliyoruz. Yerimiz müsait olduğu için. İnşallah burada güzel şeyler yapacağız Allah izin verirse. İstanbul'a temelli dönmeyi de düşünmüyorum. Yani sadece tatil amaçlı gezmeye giderim artık. Bir de işte eş dost ziyareti yaparız. Buraya yolu düşen, yakın olan, gelmek isteyen herkese de kapımız açık biliyorsunuz. Söylememe de gerek yok. Beni tanıyanlar soframın da kapımın da açık olduğunu bilirler.
Ulan bir anda gölge geldi, korktum. Bela geliyor diye. Bela. Akıllı olacaksın. Akıllı olacaksın. Şımarma. Şımarma. Dur orada. Akıllı olacaksın. Ben senin her dediğini yapıyorsam sen de benim her dediğimi yapacaksın. Anlaşacağız. Yazın bol bol denize gideceğiz sen. Hayır, şımarma. Şimdi o yüz buldu ya, tamam. Yüz buldu ya artık, tamam. Elimi ısırır böyle bak. Yüz bulunca böyle. Geç öyle. Geç yerine. Yerine. Geç yerine. Çabuk. Yerine. Yerine. Otur. Dur. Aferin. Akıllı olacaksın öyle. Beyefendiye en kral şeyler yapıyoruz. Yaranamadık ya. Hadi lan siz de gelin. Şurada arkadaşlar 3 tane kuşumuz var. Bak. Kalktı zilli. Bu zevki yaşayın, gelin. Hava çok güzel, muhteşem ya. Vallahi utanmasam şortu giyip denize gideceğim. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi mükemmel. Havayı da değerlendiriyoruz. Zilli dişi uçuyor. İstesek uçmaz. Bu arada inşallah Allah nasip ederse İstanbul'dan kuş getirip buradan da hediye kuşlar dağıtacağım eskisi gibi. Buradan nasıl göndereceğiz bilmiyoruz ama çünkü burada her yere otobüs yok. Belirli şehirlere otobüsler var. Artık kısmet. Buradan da bir hediye festivali yapacağız gibi geliyor bana. Gelen erkeği şu dişiye vuracağım arkadaşlar. Şu karabaska dişiye vuracağız Allah nasip ederse. İkisi çok yakışacak. Şu burada. Şimdi kuşlara bir de eşleme yapacağız. Hatta bu kümesin, şu kapıyı kapatayım da. Şu kümesin arkadaşlar şu bölgesini bölüyorum. Yani bu bölgeyi bölüyorum. Şu salmayı buradan kaldırıyorum. Bu bölgeyi bölüyorum. Sadece buraya eşhanelik tarzı yapacağım. Büyük olacak ama olsun. Çünkü kuşlar birbirleriyle eş almaya başladı ikinci kümesi yapmadığım için. Onları şey yapmak için burayı böleceğim arkadaşlar. Hatta iki tane böleceğim. Birer takım birer takım kuş koyacağım buraya. Çünkü kümes büyük benim. Bayağı. O yüzden sıkıntı olmayacağını düşünüyorum. Sizlerin de verebileceği bir akıl varsa kümes hakkında şey yapabilirsiniz. Kümesi zaten biliyorsunuz nasıl olduğunu.
Ah aslan Bella. Ne oldu Bella? Kalkamıyorsun. Geç lan sen de. Şimdi atmaca gelecek, seni yine alacak. Geç. Bak salağa bak bak. Bak. Size şimdilik veda edeceğim. Çünkü bir banyo videosu çekeyim dedim. Çektik. Hem şu çocuğu da arayayım da Mardin'i kaçmasın. Kuş salsın. Mardin geziyor hala oralarda. Kaçırmasın arkadaş. Birbirimize destek olmamız lazım bu konuda. Hadi gir kelebek. Öbürküler gelmez. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Abone ve like atmayı unutmayın. Yani abone olun, like atın. Beni destekleyin. Yorumlar atın arkadaşlar. Seviyorum sizleri. Allah'a emanet olun.